Kent içinde, caddede, sokakta, mealen söylüyorum, park yeri olmayacak. Ticari araçlar mahalle arasında caddeye, sokağa park etmeyecek. Kendilerine sözleşmeli park yeri bulacaklar, sözleşme yapacaklar. Nerede araçlarını park ettiklerini kanıtlayacaklar. Ondan sonra ruhsat alacaklar şeklinde. Bizim bölgemizde, sadece bizim bölgemizde faaliyet gösteren en az beş yüz e, kişi ya da kurum ya da şube var. E, sizler bu ülkeye katma değer üreten, kendi ekmeğinizi kazanırken bir taraftan da ülkemizin, şehrimizin ekonomisine katkı sağlayan insanlarsınız. beş yüz noktayı topyekün yok saymak ya da burayı e, ticari anlamda işlevsiz hale getirmek, e, aktivitesini durdurmak adil gelmedi bize. Rentekarcılar Derneği Başkanımız ve yönetimimiz bizi ziyaret ettiler. Dediler ki ne yapacağız? Biz de geçici olmakla birlikte çok kısa süreli de olmayan, geçici olmakla birlikte çok kısa süreli de olmayan bir çözüm üzerinde durduk. Ermenek mahallemizde ya da Güzeloba mahallemizin yeni yerleşime açılan bölgelerindeki bazı kamu arazilerini, bazı kamu arazilerini bu sorun çözülene kadar, gereken siteler, gereken düzenlemeler yapılana kadar Rentekarcılar Derneğimizle yapacağımız ortak bir kamu hizmet protokolü çerçevesinde bu işe rezerv alanı olarak tahsis edeceğiz. Sizler ister üye olsun, ister üye olmasın derneğe bundan yararlanacaksınız. Derneğimizde ona göre bir protokol yapıyoruz. Ticaret odasına kayıtlı olan şirketler de dahil bundan yararlanacaklar. Önümüzdeki süreçte derneğimizden pahalı olmayan bir fiyata kiralama yapabileceksiniz. O kiralama belgesini, o kiralamayı gösterdikten sonra da şehir içindeki ofislerinize ruhsat alabileceksiniz. Durum budur. Bulduğumuz çözüm budur.
Şey yapmazdım inanın.
Başkanım buradayız efendim. Tamam.